Son 1,5 yılda nörokovid ve nörolojik etkilerle ilgili birkaç, hatta birçok önemli çalışma yayınlandı. Üstelik bunlar gençlerle, yani üniversite çağındaki 20'li yaşlarındaki bireylerle ilgili. Bu çalışmalardan biri şunu gösteriyor. Virüse sadece bir kez maruz kalan gençlerde, hastalığı çok hafif geçirenlerde ya da hiç semptom göstermeyenlerde bile beyinde değişimler olmuş. Gri madde ve beyaz maddede farklılıklar tespit edilmiş. Bu gerçekten önemli bir bulgu. En az iki farklı çalışma da çok hafif COVID geçiren ya da asemptomatik olan gençlerde serebral kan akışında azalma tespit edildiğini gösteriyor. Başka bir deyişle beynin kan akışı düşüyor ve bu da oldukça endişe verici. COVID geçiren ancak uzun COVID geliştirmeyen bazı hastalarda bile uzun COVID benzeri etkiler görüldüğünü gösteren başka bir çalışma daha var. Sonra bir de kontrol grubu var, yani COVID geçirmemiş kişiler. Ve gerçekten inanılmaz bir tablo çıkıyor ortaya. COVID geçirmiş ama hiçbir semptom yaşamamış kişilerde bile bilişsel bozulma oranı ciddi şekilde artmış. Uzun COVID yaşayanlar kadar ağır değil ama yine de çok belirgin. Ve en çarpıcısı da şu, bir çalışmada tıp fakültesi öğrencileri üzerinde bilişsel testler yapılıyor. Öğrencilerin farkında bile olmadığı halde bilişsel yetilerinde bozulmalar tespit ediliyor.